Galatasaray'a geçersek eğer, Galatasaray gerçekten belki de sezonun en kötü futbolunu oynadı. Okan Hoca'nın performansı olsun, sahada oynayan oynamayan oyuncu grubu olsun, gerçekten acemice ve çok kötü bir performans gösterdi. Belki de benim bu sezon gördüğüm en kötü Galatasaray'dı. Galatasaray'ın çok büyük konsantrasyon eksikliğinin var olduğunu düşünüyorum. Özellikle Okan Hoca'da büyük bir yıkım var olduğunu düşünüyorum. Hocanın yalnız kaldığını ve artık oyuncularla arasındaki ilişkinin gitgide uzaklaştığını düşünüyorum. Üzülüyorum ki bu şekilde giderse sezon sonunda hocayla tekrardan bir oturulup durum değerlendirmesi yapılması gerektiğini düşünüyorum. Şampiyon olur olmaz hiç fark etmez. Bir oturup konuşmak gerekmekte. Ya yönetimin yapmak istedikleri bir şeyler var ya da hocanın yapıp ama oyunculara aktaramadığı bir şeyler var. Ama ortada büyük bir sorunun var olduğunu gösteriyor bize bu durumlar. Sahada yapamayabilir oyuncular ama sahada kötü koşamaz. Sahada kötü koşu performansı sergileyemez. O yüzden Galatasaray gerçekten derbi genelinde bakarsak maç önü, maçsonu çok kötü bir hazırlanmış organizasyon içinde olduğunu düşünüyorum. Yöneticileriyle olsun, hocasıyla olsun, oyuncularıyla olsun Beşiktaş Galatasaray maçı genelinde Galatasaray sınıfta kalmıştır. Önümüzdeki maç Fenerbahçe maçıdır.